Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Çalı önümden çekil. Vay canına. Eski zamanları hatırladım. Geriye doğru gidelim. Şurada bir tane su var. Hemen oraya gidelim. Benim burada işim yok. Bir dakika, hemen birinci şahıs alalım. Evet, birinci şahıs daha iyi. Şimdi ilk olarak Aa, ölmüyor ki. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Öldürmek zorundayım. Açım. <laughs> Dur la, bu karlar şey değil mi? Neyse, öncelikle şu domuzu bir canice öldürelim. Vallahi. Domuz bana baktı, kaç. Kaçabilsem kaçarım de. <laughs> Evet, öncelikle odunlarımızı kırıyoruz arkadaşlar. Kaç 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 hop. Evet, ve satalım gel. Hua! Allah, iki, iki ve bir olmaz. iki ve bir olmaz. Arkadaşlar iki bir bir atmak için tahta kazma olmamız, tahta kazma olması lazım. Anca öyle. Hem yemeğimiz yok. Ben neden öyle bir çılgınlık yaptım ki? Deri bot yapsam çok güzel olacak. Agalar. <laughs> Buradalar mı ki? Çiğ yiyelim, atlayalım aşağı. Nereye gitti lan bunlar? Hadi neredesiniz? Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, korkutucu bir ses geldiğine göre yoklar. Çünkü ben o sesi duysam bu mağarayı terk ederim. <laughs> Tavuk. Bak. Çık buradan hadi. Çıkamadım. Beni çıkartın. <laughs> Oynaması neden çok zor.
Sen de gel, bana yatak lazım. Ben sizin, sizin içinizde yatamam. Sen kaçmayı becerdin. Kritik vuracağım şimdi. Arkadaşlar şunu kritik vuracağım. Hadi bakalım. Kritik kesme challenge. Gördünüz mü? Kritik vurdum. <laughs> Şununla birlikte üç olacak. Yeter. Allah. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Bin kere arkadaşlar diyen ben. Ah. Aferin bana blok hazırlıyor. Aferin, kaçır onu da kırayım. Brr. Aa, sarımsak. Da mı saklasak? Odun lazım bana. Gözümün önünde kırk tane polis var. Lan polis geldi anam. Polis bey. Sabah sabah, akşam akşam. Her gün anons geçiyorsunuz. O plakalı kardeşimiz var ya. Bir yakalarsam. Yeter. Evet arkadaşlar, ben madene girip taş taş aletler yapıp geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu madene indim. Kömür buldum. Taş aletleri yaptım. Demir de bulduk. Ne güzel. Nerede? Burada demirler. İki tane deme bana. Daha vardır ulan. Ben demir yoksuluyum. Azıcık daha demir olmalı. Yok mu? E, harbiden yokmuş. Yukarı kıralım. Aa, varmış demir. Yalancılar. Bakın demir buldum. on beş tane. üç tane. Bir tane kazma yaparız, olur biter. Tamam, yeter. O bistek taş toplamışız. Güzel güzel. Şimdi şuradan etlerimizi alalım. Bunu kaynatalım. <laughs> Envanter düzeni.
Şöyle. Pişecekler. Bu pişmeyecek. Tamam. Envanter düzenimiz iyi. Şurada atarsak. Şöyle nereye atalım? Şuraya atalım. Tamam, şimdi uyuyalım. Buraya spawn point. Uyuduk. Evet, uyuduk. Ondan sonra kalktık. Nerede? Kırdık. Pişti mi? Pişmiş. Bunları aldık. Azıcık daha kömür attık. Madeni gezelim şimdi arkadaşlar. Bir tane şey versene kömür. Bir dört tane meşale yapalım. Crafting table nerede? Burada. Çubuğu geri koyduk. Bunlara gerek yok. Böyle bu ikinci ele alamıyorum. Evet. Müthiş. Ben hiçbir şey göremiyorum. Burada bir mağara var. Hemen açalım. Girdik. Evet. Biri mi var? Biri yok. Bir aydınlat. Şurayı da bir aydınlat. Hiçbir şey yok. Kömür. Kömür de olur. İyi. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye demir set olup geleceğim. Olamazsam bu kusura bakma. Oğlum ne diyeceğimi bilemedim. Kaydı başlattım. Creeper yukarıdan iniyor. Aa. Şimdi madenden çıkıyoruz. Toprağımız var. Açız. Evet, yeni fark ettik.
Şimdi ne yapalım? Şuraya mı gitsek? Öncelikle şuraya bir hayat nasıl bir şeymiş onu gösterelim. Dek bak. Hayatı nasıl bir şey biliyor musun? Hayatını yaşarsın, büyürsün. Ya da büyüyemezsin ya da yaşayamazsın. Hayat sana geri dönüşü. Hiçbir şey olmadı yani. İnek nerede? <laughs> Aa, at. At, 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 at. At, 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 at. Bir de bir de at, at. Çok güzel şarkılar. Allah. Düşmedik iyi ki. Aa, üç tane demirim var. Su kovası yapalım. M L G. Öyle yavaş yavaş inmektense ben daha hızlı inmeyi tercih ederim. O yüzden her gittiğim yerde M L G yaparım. Koyunlar siz lazım değilsiniz bana. Aa, nasıl öldürdüm? Bak senin kocanı öldürdüm. Sen de onun yanına git. Evet. Crafting table alıyoruz. Buraya koyup buraya yapıyoruz. Bununla da M L G yapıyoruz. Makas değil. Su kovası. Alıyoruz su kovamızı. Envanter düzen-, düzenlemesi. Evet. Kılıçla kıracağım. Kazma. El. <laughs> Evet. Arkadaşlar şimdi doğaya faydamız dokunsun. Hiçbir şey olmadı. Tabii yani. Aa, tavuk. Du, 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 du. Tavuk kaçamam. Tavuk kaçamam, kurtulamam. Sen de kaçamam. Öldü. Tabii ki de şaka yaptım arkadaşlar. Yayın bitince onu gidip bir daha kıracağım. <laughs> Hiçbir şey duymadınız yani tabii. Çok sinirliyim. Aa, kaçma.
Buradan atlayalım. Ananı. Evet arkadaşlar, çok güzel M L G. <clears throat> Öldüm. <clears throat> Bir şey yok. Domuzcuk. Sen beni ittirmeye çalıştın. Sen beni öldürmeye çalıştın. Evet, hiçbir şey olmadı. Şuraya doğru gidelim. Uzun yolculuklar kısa geçer. Buldum demir kapak olsun. <laughs> Aa. Kimin telefonu lan o? Tamam tamam. Evet arkadaşlar, meşaleyi almadan gitmek ayıp olur. O yüzden meşalemizi alalım. Beni bırakıp gitme buradan. Aa, örümcek adam gel versus atalım. Hadi gel. Ne oldu lan ha? Ha? Ne oldu? Ananı. Ya. Sinsi pislik senin ben. Arkadaşlar hiçbir şey yok. <coughs> Ya şimdi annenize bir söverim. Oğlum bu ne ya? Minecraft'ta hayatta kalmak neden bu kadar zor? Bilir o beni, bilir o beni. Ben madene nasıl gideceğim? Herifler. Hasan nesi deler mi gözünü? Şarkıyla küfür. E- <laughs> Bak şimdi inek vardı bir tane. Onun annesi nerede?
Aha babasını buldum. Atmış babası. Lan buldum. Kaçaman kurtulaman. Kaçaman kur... Onun ka- Allah'ım. Allah'ım kurtar beni. Bütün bildiğim duaları okuyarak kaçıyorum. Üzgünüm, anneni keseceğim. Ah! Açım. Al sana yatak. Gel sana ev yapayım. Bir, iki, üç. Kaçın lan oradan. Dört. Pat. Pat. Al sana güzel bir ev. Anne. Anne. Bak iskelet. İttir git. <laughs> Arkadaş ar. Enderman. Şöyle uysam bir şey olmaz. <laughs> Ben nasıl bir manyağım ya. Ben çok pis manyak. Çok pis manyağım ben. Ananı. Lan bu Minecraft'ın ben ta. Evet arkadaşlar, içimi döktüm geldim şimdi. Emelci. Oo, başardım. Ah. Şimdi koyuna bakalım, koyun iyi mi? Bir lira. Koyun nerelere gittin? Üzüldüm ben. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Creeper'lardan çok te... te Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük bu kadar yeter. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Ve size bir şey söyleyeceğim. Biz başladığımız yere yeniden geldik. Aferin, çok büyük bir başarı. Ağzına sıç. Tövbe.